Evet, görüyoruz ki alelekser, çoğunlukla gaddar, facir, günahkar zalimler, lezzetler, nimetler içinde pek rahat yaşıyorlar. Yine görüyoruz ki masum, mütedeyyin, dindar, fakir mazlumlar, zahmetler, zilletler, tahkirler, tahakkümler, baskılar altında can veriyorlar. Sonra ölüm gelir, ikisini de götürür. Bu vaziyetten bir zulüm kokusu gelir. Halbuki kainatın şehadetiyle adalet ve hikmet-i ilahiye zulümden pak ve münezzehtirler, temizdirler. Öyleyse adalet-i ilahiyenin tam manasıyla tecelli etmesi, görünmesi için haşre yani yeniden diriltilmeye ve mahkeme-i kübraya, ahiretteki büyük mahkemeye lüzum vardır ki biri cezasını, diğeri mükafatını görsün.